Kul inne salati
İnne salati ve nusuki
ve nusuki ve mehyaya
ve mahyaya ve memati lillahi
ve memati lillahi Rabbil alemin.
Rabbil alemin.
Rabbil alemin.
Rabbil alemin.
Rabbil alemin.
Rabbil alemin.
De ki, muhakkak ki benim namazım,
Dedi muhakkak ki benim namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm
ibadetlerim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi
alemlerin Rabbi
Allah içindir.
Allah içindir.
Allah içindir.
Allah içindir.
Allah içindir.
Allah içindir.
Tekbir.
Allah.